Merhaba, ismim Abdurrahman Aydın. Arıcıyım. Burası Bafra'nın Ağlar Mahallesi'nde bulunan arıcılık işletmemiz. Bu sene belediyemiz ve DOKAP Arıcılık Geliştirme Projesi adı altında kovan desteği, malzeme desteği aldık ve arıcılığımızı bu sayede geliştirmeye çalıştık. Yaptıkları desteklerden dolayı Samsun Büyükşehir Belediye'mize ve DOKAP'a çok teşekkür ediyorum.
Samsun Büyükşehir Belediyesi ve DOKAP işbirliği ile yürütülen ilimizde arıcılığın geliştirilmesi amacıyla DOKAP'la birlikte yürütmüş olduğumuz Sürdürülebilir Arıcılığın Gelişmesi Projesi kapsamında AKS'ye kayıtlı olan 15 ila 30 arasında arılı kovanı bulunan 140 tane arıcımıza kovan ve malzeme desteği sağladık. Bu proje kapsamında amacımız Türkiye'de profesyonele geçişin üst sınırı olan 50 tane kovan sınırını zorlamak ve mümkün olduğu kadar amatörce veya hobi olarak yapanları profesyonele doğru sevk etmekti. Ve bugün gelinen noktada gördük ki gerçekten yapmış olduğumuz bu çalışma ile arıcılarımız vermiş olduğumuz kovanları yeni bölmelere doldurarak profesyonele doğru bir adım daha atmış bulunmaktadır. Özellikle son yıllarda ülkemizde küresel iklim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan bir takım olumsuzluklara rağmen projemiz başarıyla yoluna devam etmektedir. Bu konuda elimizden geldiği kadar bundan sonraki süreçte de çeşitli arı ürünlerinin çeşitlendirilmesi, yaygınlaştırılması, üretiminin tanıtılması noktasında yeni projelerimize, çalışmalarımıza devam edeceğiz.